Merhaba arkadaşlar. Bugün size türevden beş soru tipi yapacağız. Kendi başınıza hepsini yapmayı bir deneyin bakalım. Yapabiliyorsanız işler güzel gidiyor, aferin. Yapamadıysanız da öğrenecek bir şeyleriniz var demektir. Başlayalım bakalım ilk sorumuzla. K bir reel sayı olmak üzere. Bu arada ben soruyu değiştirdim. Şıklar o yüzden yok. Y eşittir sıfır doğrusu diyordu. Ben onu sekiz yaptım. Daha iyi olduğunu düşünüyorum böyle yapınca. Bakalım. Fx fonksiyonunu tanıtmış, anlatmış. Gx'i yazarız, çok kolay. Gx ile y eşittir sekiz doğrusunun üç nokta, noktası var. Buna göre K'nın alabileceği değerler aralığı nedir? Önce bir gx'i yazarak başlayalım o zaman. Ben burayı hızlı geçeceğim arkadaşlar. F eksi x'i yazıyorsunuz. Bir de ucuna bir ekliyorsunuz. Dolayısıyla iki x küp yapar. Eksi yirmi dört x artı bir eksi bir birbirlerini götürür. Şuradan da bir tane k kalır. Şimdi y eşittir sekiz doğrusuyla bu üç noktada kesişiyorsa, y'de üçüncü dereceden baş katsayısı pozitif olan bir sayı fonksiyon ya. Şöyle bir grafiği var. Gözümüzde canlansın diye çiziyorum. Y eşittir sekizde çizdiğinde böyle fonksiyonu üç noktada kesmesi gerekiyor. Bu da şu anlama geliyor. Şurada bir ekstremum nokta olacak. Max noktası. Bunun apsisi değil de ordinatını bulduğumda ordinat sekizden büyük bir sayı olmalıdır diyeceğim. Sonuçta y ekseninde sekizden daha büyük bir sayıya gittiğini söyleyebiliriz bunun. Aynı şekilde minimumun apsisine birazdan bakacağız. Ordinatını da bulacağım. Bu da kesinlikle sekizden küçük olmalı diyeceğim. Yol haritası aşağı yukarı bu. Bunları anladıktan sonra zaten soru zor bir soru olmaktan çıkıyor. Hepsini siliyorum. Şurada işlemlerimize başlayalım. Ekstremum noktalara gireceğiz. O yüzden türeve giriyoruz. G'nin türevi eşittir altı x kare eksi yirmi dört dedim. X'in cevabı buradan artı eksi iki yapar. Yani bunu sıfıra eşitleyen sayılardan bahsettik. Türev tablosunu da hızlıca yaparsınız. Eksi ikiye iki artı eksi artı. Demek ki eksi iki max, iki de min noktamızmış. Yine grafiği çizeyim şöyle gözünüzde canlansın. Max noktasını hızlıca aradan çıkartıyorum arkadaşlar. Şurada eksi ikiyi bulduk. Fonksiyonun kendisinde, yani yukarıda maviyle yazdığım gx var ya, x yerine getirip eksi iki yazarsak o da ne yapıyor? kırk sekizden çıkarsan otuz iki. otuz iki artı k diye bir sayı gelecek. Aynı şekilde mini de buluyorum. Eksi iki verdiğimizde o da eksi otuz iki artı k gelecek. Başta söylediklerimi yapacağım hemen. Şurada y eşittir sekizi gözümde canlanıyorum, canlandırıyorum. üç tane noktada kesmesi için buralarda bir yerde olması lazım. Yani şu yazmış olduğum değerlerden daha küçük, yukarıdakinden daha küçük, aşağıdakinden de daha büyük olacak. O zaman sol tarafta bitireyim artık soruyu. otuz iki artı k sayısı kesinlikle sekizden büyük olmalı. Bir de eksi otuz iki artı k sayısı da sekizden küçük bir sayı olmalı. Buradan k'nın karşıya atsak büyük olması gerekecek. Eksi yirmi dörtten büyük bir sayı olması gerekiyor. Diğer tarafı yaptığımda da k'nın kırktan küçük bir sayı olması gerekiyor. Cevabımız eksi yirmi dörtten kırka diyerek bu soruyu da bu şekilde bitirebiliriz. Bazı yerleri hızlı geçiyorum. Bakın türevin artık kaçıncı videosundayız bilmiyorum. yetmiş sekiz galiba bu. Yani çok detaylı anlatmıyorum çünkü önceden bunun benzerini çözdüm. Oralara bakarak gelmeniz gerekiyor.
Geçelim ikinci güzel sorumuza. Bir grafik çizim programında eksenleri silinmiş anlatıyor. F var, türev var, bir de ikinci türev var. Hemen bunları yorumlayabiliriz. Şu f'in grafiğiymiş, şu f'in türevinin grafiği, bu da f'in ikinci türevi. Derecelerden ve grafiklerden çıkartabiliyoruz rahatça. Grafikte x eksenine paralel mavi ve y eksenine paralel uzunluklar eşit. Kırmızılar tamam anlaşıldı. Mavi doğru parçasının uzunluğu nedir? Önce bir ne istediğini anlayalım. Fonksiyonun kendisiyle ikinci türevinin kesim noktalarını bulursak, bak şuradaki noktaları bulursak, bunların arasındaki mesafeyi soru bize soruyor. O zaman bana fonksiyonun denklemi ve ikinci türevin denklemi gerekiyor. Tabii bunları yapmadan önce x ekseninin nerede olduğunu bir göstermemiz lazım. O da şöyle olur. Bir tane parabol çizdiniz. Siz daha sonra bunun türevinin grafiğini çizdiğinizde o da şöyle bir şeyler oluyorsa, sonuçta bu fonksiyon tepe noktasına kadar artan bir grafik, şey azalan bir grafik sergiliyor. Şuradan bahsediyorum yani şu çizmiş olduğum f, bu da f'in türevi ya. Azalan bir grafik sergiliyor şuradan şuraya kadar. Buradan sonra da artan bir grafik sergiliyor. Yani türevin tepe noktasının apsisinde işaret değiştirmesi gerekir. Dolayısıyla sizin x eksenini fonksiyonun tepe noktasıyla türevin kesiştiği şuradaki noktada çekmeniz lazım. Tam denk getirelim artık, şöyle bir şey olsun. Biraz yamuk olmuş olabilir, idare edin. X eksenini tam şurada seçerseniz bak türev fonksiyonu artı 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 eksi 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 azalandan artana tam tepe noktasının apsisinde geçiyor. Bunu daha önceki bir videoda da yaptığım için anca bu kadar açıklayacağım arkadaşlar. Şekle geri gelirsek bunları siliyorum. X ekseninin tam olarak şurada bir yerde olması gerekiyor. Çünkü fonksiyonun tepe noktası dikkat ederseniz aşağıdaki nokta ve türev fonksiyonu da artı artı eksi eksi azalandan artana geçirdiği noktanın tam tepe noktasının apsisine denk gelmesi lazım. Sonrasında tepe noktasını bilmiyorum. O yüzden R'ye K diye bir tanımlama yapacağız. Fonksiyonun denklemini bir çıkartalım. Oradan işlemler ilerleyecek. Fx tepe noktası R'ye K ise A çarpı x eksi R'nin karesi artı K diyorum. Buradan türev denklemini de yazalım. O da iki a çarpı x eksi r geliyor. İkinci türevin denklemi de iki a geliyor. Bu şu anlama geliyor. F'in ikinci türevini iki a olarak bulduk ya. X ekseni de aşağıdaki maviyle çizmiş olduğum doğruydu. Bunların arasındaki mesafe soruda bize verilen şu kırmızı uzunluğa karşılık geldiği için buna iki a kadar diyebiliriz. Daha sonra aşağıda da bir iki a'lık mesafe var. Burada bir revizyon yapacağız. K'yı değiştireceğim arkadaşlar. A cinsinden yazmak istiyorum çünkü onu. X ekseninin iki a birim altına düştüğümüz için k demek eksi iki a demek anlamına geliyor. Demek ki bu fonksiyonun tepe noktası R'ye eksi iki a olarak değiştirilecek. Dolayısıyla yukarıdaki fonksiyonda da bakın şurada ufak bir değişiklik yapıyorum. A çarpı x eksi r'nin karesi eksi iki a diyorum. Sorunun başında söylediğim şeye artık geçebilirim. Bizim aradığımız fonksiyonla ikinci türevinin kesim noktalarının apsisleri arasındaki fark.
Fx'i eşitleyeceğim f'in ikinci türevi x'e. Bunu da yazarsak a çarpı x eksi r'nin karesi eksi iki a dedim. F'in ikinci türevi de iki a geldi. Buradan a eşittir e, ifademiz karşıda dört a yapacak ya, iki tarafı da a'ya böleceğim daha da hızlanmak istediğim için. X eksi r'nin karesi eşittir dört gelir. Burada iki tane cevap vardır demek ki. Birincisi x eksi r'nin cevabı iki olabilir. Bir de x eksi r'nin cevabı eksi iki olabilir. Demek ki kesim noktalarının apsislerinden birincisi r artı ikiymiş. Diğer apsis değerimiz de r eksi ikiymiş. Bunların arasındaki farkı istiyordu bizden. Hangisinin büyük olduğunu söyleyebiliriz. R artı iki tabii ki daha büyük. Yani R ortak sayı olduğunda artı iki eksi iki bazında baktığında R artı iki daha büyüktür. Demek ki aradaki uzaklık, mavi uzaklık R artı iki apsisinden R eksi iki apsisinin çıkartılmasıyla gelir. Demek ki bu sorunun cevabı dört deyip bitirebilirmişiz. Yani grafik üzerinde göstermiyorum arkadaşlar. Bakın şuradaki noktalar olduğu için göstermiyorum. Ordinatlarıyla işimiz yok. Apsislerini bulduk. Yeterli. Yine de kafanıza takılan bir şey varsa öncelikle tavsiyem sıralı bir şekilde baştan başlayarak buraya gelin. Ya da yorumlarda sorun artık. Orada cevap vermeye çalışalım. Geçelim üçüncü sorumuza. Gerçel sayılarda tanımlı f g'yi vermiş. Bizden de bunları istiyor. F bir zaten kolay. Eksi bir demek. Bu sorunun benzerini ben daha önce çözdüm kanalda. Aydın Yayınları'nın bir sorusu vardı galiba. Oradan yapmayacağım. Farklı bir çözümü vermek istiyorum ki genelde gördüğünüz ilk çözümde şimdi yapacağım çözüm olabilir. İlerleyen zamanda da bir tane daha soru alacağım bununla alakalı. Hazır yani onun videosunu daha çekmedim. Orada iki yoldan da nasıl yapıldığını bir daha üzerinden geçeceğim. Yani iyi bir soru tipi olduğunu düşünüyorum. Başlayalım bakalım. Eğer daha önceden tanıştıysanız bu soru tipiyle ne yapacağınızı görmüşsünüzdür. Tanışmadıysanız şöyle yaparsınız arkadaşlar. İki tarafta da y'lerden kurtulmak mantıklı olabilir. Sağ tarafta da y var, burada da y var. Şunların ikisini y'ye böleceğim. Bir de daha sonra türeve de girmek istediğim için iki tarafında limitini alacağım. Y'ye bağlı, y sıfıra giderken diye türevini, şey, limitini alacağım. Soru şöyle olacak. Zaten gördüğünüzde şimdi tabloyu tam olarak gördüğünüzde anlayacaksınız. F eksi g içerisinde x eksi y demiş. Eksi f eksi g içerisinde x'imiz var. Bunların altına bir tane bölü y ekledim. Karşı tarafta da aynı şekilde limit y sıfıra giderken üç y eksi y x kare bölü y dedik. Sağ taraftaki ifade zaten kolay. E, y parantezini alıp sadeleştirdiğinizde artık ortada y kalmıyor. Yani limit de ortadan kalkıyor demektir. Bu ifadenin cevabı üç eksi x kare geliyor. Sol tarafta da sıfır bölü sıfır belirsizliği geldiği için işte o yüzden y'yi sıfır seçtik. L'Hopital'e girebilirsiniz. L'Hopital'e girdiğinizde şu ifadenin sabit sayı olduğunu görmeniz gerekiyor. Çünkü denklem y'ye bağlı, x bir sayı. Dolayısıyla siz bunun türevini aldığınızda bu ifade komple sıfır yapacak. O zaman türevini alırsak limit y sıfıra giderken hemen hızlıca geçmek istemediğim için burayı bir görün istiyorum. F eksi g'nin türevinde x eksi y, paydanın da y'ye göre türevini aldınız bir. Şimdi y gördüğünüz yere sıfır yazdığınızda bu ifade f'in türevinde x eksi g'nin türevinde x'e dönüşüyor. Y'nin yerine sıfır verdim çünkü karşı tarafta da üç eksi x'in karesi var.
F'in türevini sol taraftan hemen çıkartabiliriz. Fonksiyon bize verilmişti ya. bir eksi altı x kare eksi g'nin türevinde x eşittir üç eksi x kare diyorum. Yani bizim aradığımız g'nin türevinde x eşitmiş. Eksi iki eksi beş tane x kare. Buradan sonra da ne istiyorsa artık hepsini hesaplayabiliriz. Ne demişti? F bir. F bir zaten eksi bir demek. Yukarıdan direkt çıkartılabiliyor. Eksi g'nin türevinde bir, g'nin türevinde bir yazdığınızda o da eksi yedi yapıyor. Demek ki bu sorunun cevabı altı deyip bitirebiliriz. Güzel bir bakış. Bu çözümü de seviyorum. İleride daha gelişmiş bir versiyonunu yapacağım. Orada iki yoldan da bahsedeceğim. Her neyse geçelim artık dördüncü sorumuza. üç D video ders defteri çözdüyseniz ki çoğunuz çözdünüz, bu soruyu hatırlayacaksınızdır. Ben yine kanalda yer vermek istedim, o yüzden aldım. Güzel, yaratıcı bir soru. Başlayalım. Fonksiyonu vermiş, aşağıdaki ifadenin türevinde bir verdiğinde kaç gelir diye soruyor. Aşağıdaki türevi bir alalım hemen. F'in türevinde x artı x çarpı f'in ikinci türevinde x dedim. Yandakinin de türevini aldınız. O da f'in ikinci türevinde x yaptı. X gördüğün yere bir yaz diyor. bir yazdığınızda şu ifade sıfır yapacaktır. Yani soru bizden f'in türevinde birin ne olduğunu soruyor. Buradan sonra yapacak bir şey yok. Fonksiyonun türevini almaya başlıyoruz. Şimdi yukarıda çarpımın türevi var. Evet. Ama birazdan x gördüğümüz yere bir yazacağımızı da göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Hani şöyle yapıyorduk ya. Birincinin türevini al, diğerlerine dokunma. Sonra ikincinin türevini al, diğerlerine dokunma. Üçüncünün türevini al, diğerlerine dokunma. Siz burada şu sondaki x eksi bire dokunmadığınız sürece burası sıfır gelmeye devam edecek. O yüzden şöyle yapıyorum. Birinciye türevini alıp diğerlerine dokunmadığım, ikincinin türevini alıp diğerlerine dokunmadıklarımın hiçbirini yazmıyorum. Sadece x eksi birin türevini alıp diğerlerine dokunmadığım senaryoyu yazacağım. O da şöyle olacak. üç x artı bir, sonra üçüncü dereceden kök içerisinde x artı yedi çarpı biri de koyayım. Üçüncünün türevini aldığımız belli olsun. Sonra paydadaki ifadeyi de bununla çarpıyorduk. Bölümün türevini yapıyorum yani. Dördüncü dereceden kök içerisinde üç x artı on üç dedim. Araya eksiği koydum. Devamını yazmama gerek yok. Niye? Çünkü bu sefer aşağıdakinin türevini alıp yukarıdakine dokunmayacaksın ya. Bunu yaptığında x eksi biri yok edemeyeceksin. Yok edemeyeceğin için birazdan buradakilerin hepsi sıfır gelecek. Böyle kalsın. Sonra paydada da o ifadenin karesini alarak işi bitirelim. Dördüncü dereceden kök içerisinde üç x artı on üç ifadesinin karesini alıyoruz. Şimdi x gördüğümüz yere bir yazdığımızda az önce de söyledim zaten burası sıfır gelecek. Sağ tarafta sıfır gelecek. İçerideki ifadeler şunun cevabı iki yapıyor. Şunun cevabı iki yapıyor. X gördüğüm yere bir yazıyorum arkadaşlar. Sağ taraftaki şu ifadenin cevabı da iki yapıyor. Yani yukarısı sekiz yapıyor. Aşağıda da getirip yazdığınızda bir yazdığınızda buradaki paydada da dört yapacak. Yani ikinin karesinden dört yapacak. Demek ki sorumuzun cevabı sekiz bölü dörtmüş. Buradan da iki diyerek bitirebiliriz. Yaratıcı bir soru. İlk bakışta gerçekten korkutucu gözüküyor ama bu sıfırları gördüğünüzde çok basit bir soruya dönüşüyor. Geçelim son iyi sorumuza. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı türevlenebilir f'i vermiş. Bizden de f'in türevini vererek f altıyı istemiş. Peki.
O zaman dümdüz türev alacağız. Yapacak bir şey yok. Trigonometrik fonksiyon türevi yok burada arkadaşlar. Şöyle düşünün bak. F iki x'in türevini al dediğimde ne yapıyorsunuz? iki burada sabit sayıdır diyorsunuz. İçerinin türevi olarak onu yazıp daha sonra f'in türevinde iki x diyorsunuz değil mi? Sin iki beta, cos beta bunlar da x'e bağlı bir denklemde sabit sayılardır. Ona göre türev alacağız. Yaparsak da içerinin türevini aldığınızda sinüs iki beta çarpı f'in türevinde sinüs iki beta çarpı x dedim. Karşı tarafa geldik. O da iki tane kosinüs beta çarpı x bir de eksi sinüs betamız var. Buradan sonra soru bize f'in türevinde bir görürsem bir bölü üç yaz demişti ya. Şu parantezin içini benim bir şekilde bir yapmam lazım. Yani x gördüğüm yere bir bölü sinüs iki beta yazarım, olur biter. Zaten bir burada var, bir de karşıda x var. Bunların yerlerine getirip bir bölü sinüs iki beta yazacağım. Soru da şöyle olacak. Sinüs iki beta çarpı f'in türevinde bir olduğu için uzatmıyorum. Bunun yerine getirip direkt bir bölü üç yazıyorum. Karşı tarafta da iki tane cos beta çarpı bir bölü sinüs iki beta. Yan tarafta da eksi sinüs betamız var. Buradan sonra biraz hızlanalım istiyorum. O yüzden yarım açıları açacağım. Sin kosların yerine de getirip S C yazacağım. Buradaki ifademiz iki tane S C bölü üç yapacak. Karşı tarafta da iki tane C bölü iki tane S C, bir de yan tarafta eksi S'miz var. Sadeleşmeyi de yapayım. Şu iki ile iki gitsin. C ile de C gitsin. C'leri rahatça sadeleştirebilirsiniz burada. Çünkü beta açımız sıfır ile doksan derece arasında ya, hiçbir şekilde sıfır gelmeyecekler. O yüzden rahat çalışıyorum. Sol tarafta iki S C bölü üçüm duruyor. Sağ tarafta da payda eşitlediğinizde bakın bir eksi S kare bölü S diye bir ifade geliyor. S karenin yerine de bir eksi S karenin yerine de C kare yazacağım. iki tane S C bölü üç eşittir C kare bölü S geldi. C'ler iki tarafta da var. Bunları sadeleştiriyorum. Sıfırdan farklı sayı olduklarını bildiğim için. Elimde kalan ifade o zaman iki S bölü üç eşittir. Karşı tarafta da C bölü S var. İçler dışlar yaptığımda iki S kare eşittir üç C geldi. Buradan da arkadaşlar S karenin yerine getirip bir eksi C kare yazarsak iki eksi iki C kare eşittir üç C yaptı. Yukarıda şurada bitiriyorum artık. iki tane C kare artı üç tane C eksi iki eşittir sıfıra geldi sorumuz. Şunlar da şöyle karışmasınlar. Çarpanları ayırırsak ben hızlı geçeyim burayı. iki C eksi bir çarpı C artı iki eşittir sıfır. Yani kosinüs eksi iki olamayacağı için sol taraftaki kökü alacaksınız. Demek ki kosinüs beta'nın cevabı bir bölü iki yapıyormuş. Kosinüs beta sıfır ile doksan derece arasında bir bölü iki yapan bir açıysa demek ki beta açımızın altmış derece olması lazımmış. Buradan sonra hiçbir şey kalmadı zaten. Şuraları ben bir alayım. Rahatça işlemlerimizi şurada yaparız. F'in içerisinde sinüs iki beta, sinüs iki beta yüz yirmi yapar. Sin yüz yirmi de sin altmış demek. Yani kök üç bölü iki. O zaman burada kök üç bölü iki çarpı x diye bir ifademiz var. Sağ tarafta da cos beta bir bölü iki yaptığı için x kare bölü iki diyorum. Bunların hepsini şuradan çıkartıyorum yani göremediyseniz.
Ucunda da eksi sin altmış var. Yani eksi kök üç bölü iki çarpı x'imiz, bir de hepsinin ucunda artı iki var. Bize ne diyordu? F altıyı bulacaksın. Şu parantezin içine altı yapmak istiyorsanız x gördüğünüz yere getirip on iki bölü kök üç yazmanız yeterli. Bunu da yazdığımızda f altı eşittir. Karşı tarafta da on iki bölü üçün karesini alsan yüz kırk dört. Aşağıda da üç çarpı iki var. yüz kırk dört bölü altıyı ben bir yazayım şöyle. Diğer ifademizde on iki bölü kök üç ile çarptığında burası da eksi altı yapar. Yanında da bir tane artı ikimiz var. Şu yirmi dört, yandan da bir eksi dört geldi. Demek ki sorunun cevabı yirmi deyip bu güzel soruyu da bitirebilirmişiz. Başı dışında çok fazla bir zorluğu yok. Geri kalan bilgilerin hepsi trigonometri oldu. Onları da bir tekrar etmiş olduk. Zarar yok. Konuların birleşimi olan böyle sorular güzeldir. ÖSYM de sever. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Hepsini yapabildiniz mi bilmiyorum. Anlatacaklarım da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.